Merhaba, bugünkü masalımızı dinlemeye hazır mısın? Hadi başlayalım. Fındık, kimselere benzemeyen köpek. Her köpek sever yakala getir oynamayı. Oysa Fındık hiç sevmemişti sopa yakalamayı. Bütün arkadaşları koşardı sopaların peşinde. Bu yüzden parkta Fındık'la oynamazdı kimse. Yavruyken Fındık da oynamıştı. Üstelik hızlı da koşardı. Köpekler ortada çarpışmış, oyunları yarıda kalmıştı. Bam! Fındık yine de denedi. Sopayı yakalayıp getirdi. Bunun yeteceğini sanıyordu ama sahibi devam etti sopayı fırlatmaya. Fındık bir gün ördekle karşılaştı. Ördek hiç sevmiyordu suya girmeyi.
Vak vak vak. İyi bir köpek olmak için sopa getirmeye ihtiyacın yok ki. Seni tanıştıracağım harika arkadaşlarım var.
Az ileride yaşayan fareyi görmek için hemen yola koyuldular.
Merhaba, dedi fare gülümseyerek. Ben de diğer farelere benzemem. Bak anlatayım tek tek. Sütü çok çok severim ama peynir bana yasak. Hemen hasta ediyor minicik bir lokma almak.
Baykuş göründü sonra. Geceleri uçardı aslında. Hu hu diye selam verdi. Güneşin altında uçmak ne kadar harika. İnek sadece ot yemekten bıkmıştı artık. Muu diye seslendi. Lezzetli şeyler istiyorum, bana da yazık. Fındık anlamıştı. Kendisinde bir sorun yoktu. Yakala getir oyununu sevmeden de olurdu. Hep birlikte pikniğe gittiler sonra. Peynirli hiçbir şey yoktu sofrada. İneğin getirdiği nefis kekler ise kapışıldı havada. Herkes karnını bir güzel doyurduğunda ördek küçük teknesini hemen indirdi suya. Ördek su üzerinde sadece böyle gezebiliyordu.
Miau
diyen kedi,
binebilir miyim
diye sordu. Kedi oyun oynamak istiyor, diğer kedilerse hep uyukluyordu.
Uyumaya bayılıyorlar
diye içini çekti.
Fakat sürekli uyumak o kadar sıkıcı ki.
Olsun, dedi Fındık. Sen hatalı olduğunu düşünme. Farklı olduğumuz için güçlüyüz biz de.
Havalara zıplayarak "Yaşasın!" diye bağırdı kedi. Oyun oynamak uyumaktan çok daha eğlenceli.
Fındık'ın aklına bir fikir gelmişti. Haydi yarış yapalım. Yakala getir ve kovalamacadan başka oyunlar da bulalım. Oyunları o kadar neşeliydi ki başka köpekler de geldi. Hav hav hav. Sizinle oynamak ne kadar eğlenceli. Fındık bir daha sopaların peşinden koşmayacaktı. Yine de gün boyu dostlarıyla oynayacaktı. Masalımız bu kadardı çocuklar. Masalın diğer çocuklara da ulaşabilmesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer masallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.